Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2020'nin enleri adlı bir video çekeceğim. Sorular olacak, cevapları olacak. İşte 2020'nin enleri falan seçeceğiz. Bu soruların çoğunluğunu internet üzerinden aldım. İnternette yazanları aldım. Bazı konularda pek hakim olmadığım için, bilgim olmadığı için internette verilen cevaplara cevap verdim. Bu konularda fikrinizi, görüşlerinizi varsa, düşünceniz varsa yorumda belirtebilirsiniz. İlk soru en iyi televizyon dizisi. Ben pek televizyon dizisi izlemiyorum ama evde kaldığımız için akşam televizyonu açtığımızda şu dizi olunca izlerim. Ya da bana sarar, benim zamanımı geçirebilirim. Zamanımı iyi geçebilir bu diziyle. Zaman geçebilir. Zaman geçebilir. Bu dizi olarak buna Kuruluş Osman, Yasak Elma, Çukur'u seçtim. Bu üç diziyi izledim mi bana sarar, zaman geçer. En azından bakarım televizyona gibisinden hissediyorum. Diğer soru dizilerin unutulmaz sahnesi diye bir soru var. Ya bunu ben kendi izlediğim dizi üzerinden cevap vermek zorundayım. Diğer dizileri izlemediğim için daha iyi sahneler vardır belki. Onu da siz cevap verebilirsiniz. Siz cevap verebilirsiniz tekrar dediğim gibi. Ben bunu kendi izlediğim dizi üzerinden cevap vermeliyim. Bu Çukur'da Selim'in ölmesi, bir de Yasak Elma'da Halit'in ölmesi olarak belirledim. Çünkü bu ikisi sayesinde dizinin seyri değişiyor ve konuları farklılaşıyor. Bu konuda ikisi olarak kendi görüşüm. En iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu, en çok yakışan dizi çifti. Ben şahsen oyuncuları, dizileri izlerim ama şu oyuncunun adı neymiş, bu neymiş diye takip etmem ya da bilmem. Bunu internet üzerinden baktığımda işte en çok seçilenler bir seçenek vardı. Ben bu konuda kendi YouTube kanalım olduğu için 2-3 tane seçenek seçtim yani. İnternet üzerinden kimi seçmişler? En iyi erkek oyuncu Aras Bulut İynemli, İsmail Demirci olarak belirlemişim. En iyi kadın oyuncu olarak Şevval Sam, Eda Ece, Nesrin Cavadzade, Aslıhan Güner olarak belirlemişim arkadaşlar. Bir seçenekten daha çok olması lazım diye düşündüm. En çok yakışan çift olarak İsmail Demirci, Aslıhan Güner olarak belirlemişim arkadaşlar. Geçelim oraya. En iyi sabah kuşağı. Buna da Müge Anlı ile Tatlı Sert. Müge Anlı'yı kimse geçemez sabah kuşağına. Öyle bir görüşe sahibim. Çünkü Müge Anlı kendini aşmış artık. Leveli 100 olmuş. Bu yüzden bunu başkası seçemezdik.
En iyi YouTuber sorusu var. En iyi YouTuber sorusuna Banu ile ben. Cevabım bu. Yani diğer YouTuber'ları ben izlemiyorum açıkçası. Kötü ya da iyi değil. Cevabı bunun ki ya bunlar çok kötüymüş gibisinden değil. Ben diğerlerini izlemediğim için bunun cevabı kendim görüşündeyim ya da Banu görüşündeyim. Yanlış anlaşılma olmasın. Tekrar. En iyi kadın şarkıcı, askerde Kıbrıs'ta askerlik yaparken şarkısını çok dinlediğim için Tuğçe Kandemir'i seçmek istiyorum bu konuda. Ben de ayrı bir ne diyeyim anısı var. O yüzden Tuğçe Kandemir söylemek istiyorum. En iyi yöresel olarak arkadaşlar bir seçenek daha açtım. Onu da söyleyeyim. Bu da en iyi kadın kemençe sanatçısı olarak ekledim buraya. O da Zeynep Başkan arkadaşlar. Kemençe sanatına önem veren herkes benim gözümde her zaman iyidir. Bir de yöresel olarak da bunu ilerletmek istiyorum. Şahsen evrensel olarak yükselmek, yöresel olarak da kendi yöremi anlatmak için böyle bir seçenekte bulundum. En iyi kadın kemençe sanatçısı Zeynep Başkan olarak belirledim. En iyi erkek şarkıcı. Bunu çok düşündüm. Tabii çok dinlediğimiz şarkılar oluyor genellikle. Bunu ne diyebilirim diye düşündüm. Rafet El Roman dedim buna birincisi. İkincisi de Mabel Matiz dedim. Evet. En iyi erkek kemençe şarkıcısı, kemençe sanatçısı diyeyim daha doğrusu. Bunu da rahmetli, bu yıl öldükleri rahmetli Katip Şadi ve Çayan Hüseyin demek istiyorum. Bu ikisi gerçekten kemençeye çok emek verdiler. Kemençe sanatını hep zirveye taşımada büyük bir yolculuklar içinde bulundular. Bu yüzden bunları söylemek istiyorum. Siz tanımıyorsunuz belki ama YouTube'dan açıp bakarsınız, güzel şarkıları olduklarını göreceksiniz. En unutulmaz sanatçı olarak tabii ki Zeki Müren'le Müzeyyen Senar. Bu ikisinin leveline kimse ulaşamaz. Bakalım. Yılın en iyi dizisi. Yılın en iyi dizisi 2020'ye göre değil de bunu kendi fikrime göre karar verdim. Çünkü ben 2020'nin filmlerinden daha çok internet dizisi, o tür bir film ya da diziler izlediğimiz için buna Kaygısızlar demek istiyorum. Kaygısızlara yine başladım. Türk mizah komedisi dizilerinin babasıdır kendi görüşüm. O yüzden Kaygısızlar demek istiyorum. Yılın en iyi şarkısı, bunu biraz geç yazmıştım ama yılın en iyi şarkısı Katip Şadi'nin Mintanım İki Yaka, Mabel Matiz Toy. İkisini belirlemişim. Yılın en iyi şarkısı olarak bu ikisi görüşündeyim.
Yılın en iyi internet dizisi. Bunu genel olarak Türkiye çapında değil, dünya çapında düşündüm. İzlediğim en iyi internet dizileri arasında Peaky Blinders'ı çok beğendim. O yüzden bunu Peaky Blinders demek istiyorum arkadaşlar. Başka bakalım. Futbol soruları gelmiş. Yılın sporcusu. Yılın sporcusu Yusuf Yazıcı, Merih Demiral, Charlotte benim kendi gözümde. Yılın olayı korona. Ya biliyorsunuz 2020'nin olayı koronadır. Yani bu yılın olayı olarak korona olarak belirteyim. Başka olaylar olarak, böyle kötü olaylar olarak İdlib'de askerlerimizin şehit edilmesi yılın en kötü olayıdır benim gözümde. Çok üzülmüştüm şahsen. Deprem olayları tabii çok üzücüydü yılın kötü olayları olarak. Başka insansal sorunlar, mesela aç insanların böyle ya da çocukları hastaları olan insanların videolarda ağlaması. Ağlamadan da bu insanlar ulaşılması lazım bence ama ağlayarak böyle ulaşılması da ayrı bir şey yani. Ne diyeyim ya, ağlamadan insanlara ulaşılması lazım. Aç insanlara, ne bileyim, yardıma muhtaç insanlara diyeyim yani. Daha toplu olursa bu insanlara ulaşılması lazım. Yılın en kötü olayları bunlardır. Başka yılın en iyi maçları demişim. Yılın en iyi maçları arkadaşlar Fenerbahçe'nin 20 yıl sonra işte Galatasaray Trabzonspor'a yenilmesi olarak düşündüm. Ya bunu Fenerli arkadaşlarımız kızabilir ama 2020'nin en iyi maçları bunlar olması lazım. Ya öyle bir düşünce oldu yani. 20 yıl sonra yenilmiş Fenerbahçe tabii yılın olayları arasına girdi. Ya da en iyi maçlar arasına girdi. Yılın en başarılı kalecisi Uğurcan Çakır. Bir Trabzonsporlu olarak ve istatistik olarak Uğurcan Çakır olarak düşündüm bunu. Yılın en iyi forveti Charlotte tabii ki. Charlotte her alanda kraldır. Kral olduğu için Charlotte'dur. Yılın teknik direktörü, teknik adamı. Bunu Ünal Karaman olarak düşündüm. Yarım kalan bir hikayesi oldu. Gitti. Çok üzüldüm şahsen. Bence kalmasını isterdim. Ünal Karaman diye söylemek istiyorum bunu. Yılın en başarılı kulüp başkanı. Buna da Ahmet Ağaoğlu cevabını vermek istiyorum. Çünkü Trabzonspor'u ayağa kaldıran, işte başarılı hamlelerde bulunan bence şu anda en iyi başkanlardan biri. Belki en iyi başkandır. Bu yüzden Ahmet Ağaoğlu cevabını verdim. Bakalım yılın en iyi yerli oyuncusu Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır, Ozan Tufan. Buna cevabım da budur.
Yılın en iyi sosyal medyası. Ya bunu çok düşündüm aslında. Facebook mu diyeyim, Twitter mı, Instagram mı ya da bir başka seçenekler mi? Bunu ben Facebook demek istiyorum. Eskiden kalan bir adet olduğu için Facebook daha böyle samimi geliyor bana. Facebook demek istiyorum. Yılın en iyi platformu Netflix diye düşündüm bunu. Çünkü dünya çapında ya da ülkemizde Netflix yaygınlaştı ve insanların izleyeceği bir platform oldu. Yılın yerli filmleri TikTok'u, TikToker'u, TikTokçusu neyse, TV kanalı, müzik kanalı. Bu yönde size pas atmak istiyorum. Siz de yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar gücenme, darılma, alınma olmasın. Sorularım bunlardı. Cevaplarım da bunlar. İyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle cevaplar verdim. Kötü bir niyetle vermedik tabii. Bütün diziler, oyuncular, ne bileyim futbolcular ya da her şey, soruların cevabı bizim için değerlidir. Sorularınızı, görüşlerinizi belirtebilirsiniz yorumlarda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.